Merhaba arkadaşlar. Allah çok yorgunum. Dertleşmek için beş dakika kameraya konuşup öyle geçeceğim. Bugün de yoğun bir gündü. Bugün orucum. O yüzden de başım biraz ağrıyor arkadaşlar. İnanılmaz derecede başım ağrıyor. Ve bir tane kara, nereliydi ya? Kolombiyalı mıydı? Belç, Brezilyalı mıydı? Bir tane pis diye canım sıkıldı. Yani o yüzden de şeylerimi, hmm, sinirlerimi attırdı yani. İşini yapmadım arkadaşlar. Yani para her şey değil. Gerçekten ben, benim için gerçekten para her şey değil. Yani tamam, parayı herkes gibi seviyorum. İhtiyacım var evet, herkes gibi geçinmek için. Ama e, parasını da istemedim. Kendim de istemedim yani. Gönderdim arkadaşlar. Yani zaten baktım sıkıntılı birisi. Yani bu daha sonra benim canımı sıkacak. Yani tahmin ettim canımı sıkacağını. O yüzden e, canımı sıkmadan onu ben canını sıkayım dedim, gönderdim yani. İşlemini yapmayacağım dedim. Randevu iptal dedim, gönderdim arkadaşlar. Çünkü böyle problemli insanlar e, canını sıkar, başını ağrıtır. Hiç gerek yok yani. Dediğim gibi para evet önemli ama para her şey değil arkadaşlar. Ya bugün e, şeydi yani biraz yoğundu. Sabahleyin iki tane randevuma gelmediler. Ona çok sinirlendim bir de. Ya arkadaşlar, Allah'ım ne olursun o kadar çok fazla işlerim olsun ki yani şu gerizekalıların depozitolarını yakayım, depozito alayım herkesten Allah'ım. Yani bunun için dua ediyorum Allah'ım. Hani böyle randevu oluşturup daha sonra gelmeyenlerin parasını güzelce yakıp çatır çatır yiyeyim onu Allah'ım. Yani bunun için dua ediyorum arkadaşlar. Çünkü böyle insanlardan nefret ediyorum. Yani randevu oluşturup daha sonra gelmeyen gerizekalılara gerçekten sinir oluyorum. Neyse bugün arkadaşlar Türkiye'nin durumuna hiç bakamadım. Bir ara bir beş dakika markete gittim. Evin eksiklerini gittim aldım Costco'dan. Ondan sonrasında da geldim. Yani e, şeye bakamadım, Twitter'a bakamadım, hiçbir şeye bakamadım. Sadece bir kalabalığı gördüm. Arkadaşlar e, Türkiye'deki arkadaşlarım, hepinizle gurur duyuyorum. Türkiye'de olsaydım kesinlikle ve kesinlikle o mitingde ben de olurdum. Kesinlikle katılırdım. Eşim ne kadar engellemeye çalışırsa çalışsın beni, ben yine de giderdim arkadaşlar. Çünkü bu direniş son direniş arkadaşlar. Yani bir daha zaten isteseniz de konuşamayacaksınız. Hani korka korka zaten her şey size gelecek. Yani korkunun ecele faydası yok. Arkadaşlar e, esir bir şekilde E, bağımsız olmayan bir ülke yani ya da bağımsız olmayan insanların topluluğu o şekilde olmaktansa ölmek daha iyidir arkadaşlar. Daha gururluca, daha daha gururludur yani. O yüzden e, direnen arkadaşlar, zaten Türk milleti kesinlikle ve kesinlikle bağımsız olmalı. Yani o biz Arap istesek de Arap olamayız arkadaşlar. Yani o yüzden de e, direnen arkadaşlarımın e, tebrik ediyorum onları. Onları destekliyorum. E, kesinlikle onların yanındayım. Orada olsaydım ben de katılırdım kesinlikle. E, çocuklarımızın hapishaneden çıkmaları için gerekli kamuoyu e, baskısı zaten uygulanıyor. Çıkaracaklardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani boş boşuna çocukları hapishanede tutuyor. E, zaten boşa yapmadı o hapishaneleri arkadaşlar. O büyük büyük hapishaneleri boşa yapmadı. Zaten bunları hep planlayarak, bunlar hep programlı, planlı şekilde ilerliyor. Hiçbiri karambole değil arkadaşlar. Yani adım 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 her şeyi e, şiddeti arttıkça şiddeti arttıkça bu duruma geldik. O yüzden artık zaten e, konuşmasak da e, hiç konuşamayacaksınız. O yüzden en güzeli direnmek arkadaşlar. Direnin. Bu arada e, bana işte polisle ilgili e, yorum yapan arkadaşlara cevabım olarak ben e, polis düşmanı değilim. Benim kardeşim polis zaten arkadaşlar. Polis düşmanı değilim kesinlikle. Ama e, vatandaşına düşmanca davranan, e, yani onların polis bile olduğuna inanmıyorum arkadaşlar. Yani neleri, kimleri getirip koyuyorlar oraya acaba? Çünkü hiçbirinin numarası yokmuş yani. O çok fazla e, gündeme de geldi aslında. Yani e, ben polis düşmanı kesinlikle değilim. Polislerimizi de çok seviyorum. O ayrı bir konu. Ama e, aralarındaki çürük elmalar çok fazla var. Yani tabii ki polislerin içerisinde vatanını, milletini seven, e, kendini paralayan, bu durumlara çok fazla üzülen çok fazla var arkadaşlar. Yani hiçbiri Tayyip'in polis değil yani. Gayet çok iyi vatansever polisler var. Dediğim gibi benim kardeşim de polis. Ben asla ve asla polis düşmanı değilim. E, vatanını, milletini seven e, can dostlar çok fazla var polis yani. Sadece aralarındaki çürük elmalar, belki aralarına katılan neydi belirsiz kişilere polis e, üniforması giydirip sahaya sürüyorlar. Yani e, bilmiyorum o kadarının detayını ama ben onların polis olduğunu düşünmüyorum yani. Çünkü bu kadar ya da e, bilmiyorum yani. Tabii ki aralarında dediğim gibi çürük elmalar var ama hepsi öyle değil. E, vatanını milletini seven e, ve bu durumlara çok fazla üzülen, e, katılmak isteyen, aslında bu tarafta olmak isteyen polislerin de çok fazla olduğunu biliyorum. O yüzden e, arkadaşlar Allah yardım etsin e, bu duruma düşürdükleri için, iki tarafı birbirine düşman ettiği için yani.
Ama e, bilmiyorum, her şeyin güzel olacağına inanıyorum ya. Bence her şey güzel olacak yani. Bu sadece biraz zaman. E, nasıl ki ben de burada sürünüyorum. Ben şu an bildiğiniz burada sürünüyorum yani. Ben ona buna hizmet, ben Türkiye'de e, rahatına, keyfine yakın elemanları çalışan, evden çalışan, dükkana bile gitmeyen, e, gayet rahat bir işi olan birisiydim yani. Ama şu anda burada bir kaygı içerisindeyim. E, çünkü yani aylık on iki bin dolara yakın giderim var. Yani bunları çıkarmam lazım. İçerideki paramı bitirmemem lazım gibi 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 bir sürü e, şeyim var yani arkadaşlar, yani e, telaşlarım var yani. Ama yine de e, onurumla yaşıyorum <laughs> arkadaşlar. Diyorum ya, bu kadını gönderdim yani, az önce yapmadım işlemini. Hani üç yüz dolar alacaktım o işlemden yapsaydım, yapmadım yani. Yani para da her şey değil arkadaşlar. Benim sinirim bozulduktan sonra benim için para ikinci plan arkadaşlar. Ha şükürler olsun, dediğim gibi birikimi falan da yaptığım için çok fazla kaygı duymuyorum ama gene de buradan çıkarmam lazım bu aylık giderlerimizi. E, salondan çıkarmam lazım. Ya işimi de iyi yapıyorum zaten arkadaşlar. Yani dün bir tane kaş geldi. Kadın kaşını getirdi göstermeye. Kadının kaşını mahvetmişler yani. O kadar çok skar oluşturmuşlar ki. Yani bence işimde de kötü olduğumu düşünmüyorum yani. Çok süper miyim bilmiyorum. Yani değilimdir. Çok süper olarak kendimi hiçbir zaman görmem ama e, buradaki kişilere göre çok iyiyim bence. <laughs> Bunlara göre yani. O yüzden e, ya zaten dediğim gibi kimse de şu ana kadar mutsuz çıkmadı yani. Hani böyle pro, ya birkaç kişiyle problem yaşadım. Onlar da kendileri sıkıntılıydı yani arkadaşlar. Burada siyahiler gerçekten sıkıntılı. Ee, bazı e, şeyler de Brezilyalılar, birkaç tane Brezilyalı da vardı. Onları ya ben bir anda tepki gösterince düzeliyorlar arkadaşlar. Yani kendilerine geliyorlar. Yani böyle saf salak bir şey olsam bunlar çok ezmeye çalışırlar yani. Ama değilim yani arkadaşlar. Zaten dediğim gibi benim e, tek derdim burada e, düzenimi oturtturmak. Yoksa ben şey de değilim yani arkadaşlar. Yani benim hayatım çok fazla değişmez ya. Ben şimdi düşünüyorum bazen, hani zengin olsam, çok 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 milyon dolarlarım olsa nasıl bir hayatım olur? Hiçbir hayat değişiklik olmaz yani. Ha, sadece kaygısız bir yaşamım olur herhalde. Hani şu an mesela bir şey içerisindesin. Ne diyorlar ona, telaş içerisindesin. Ayı çıkartayım işte, ödemelerimi düzenli yapayım telaşında. O zaman daha rahat olurdum herhalde. Onun haricinde de arkadaşlar yani yediğin içtiğin değişmeyecek ya. Aynı şeyi yiyeceksin, aynı şeyi içeceksin yani. Ne değişecek ki? Ne değişecek? Yani ben mesela başımızdaki padişah için düşünüyorum bazen. Hani İsterse bütün dünya üzerinde olsa yani neye yarar? Neye yarar yani arkadaşlar? Ya insan birazcık da onuruyla, haysiyetiyle, şerefiyle yaşaması da önemli arkadaşlar. Yani e, onur, haysiyet, şeref de çok önemli. Yoksa yediğin içtiğin aynı. Şimdi e, Tayyip Erdoğan'dan benim yediğim ne farklı? Hiçbir şey. Her şeyimizi yiyoruz, Allah'a şükürler olsun. Her şeyimizi alıyoruz. İstediğimi giyiyorum. Türkiye'de de kendi öyleydi. İstediğimi alıyorum. İstediğimi giyiyordum. İstediğimi e, arabamda vardı. Her şeyim çok iyiydi yani. Hani ne farkımız vardı yani yediğimiz içtiğimiz ne farkı var? Bence hiçbir farkı yoktu yani. Ya o kadar günah bulanmanın, o kadar ah almanın, o kadar e, ne bileyim bilmiyorum, ben öyle yaşamak istemezdim arkadaşlar ya. Gerçekten kesinlikle olmasın ya. Vallahi olmasın. Yani bana deseler ki öyle bir zenginlik mi yoksa böyle mi? Böyle olmayı tercih ederim arkadaşlar. Ki dediğim gibi yani bir farkımız da yok. Yani ben istediğimi yiyorum, istediğimi giyiyorum, istediğimi alıyorum. Ya Türkiye'deyken de böyleydi, buradayken de böyle. Yani e, bir farkı yoktu yani. O yüzden e, iç huzurun, e, vicdanının rahat yatması çok önemli arkadaşlar. Ben kafamı yastığa koyduğum anda uyuyorum mesela. <laughs> Gerçekten uyuyorum yani, kafamı yastığa koyduğum anda uyuyorum. Yani çünkü ben biliyorum ki kimsenin bir şeyini almadım. Kimsenin bir günahına girmedim. Kimse mesela bugün öğretmen şey dedi işte, ben dedi hafta sonları geleyim, kızımın öğretmeni. E sen İngilizce tam bilmiyorsun, ben senin randevularını ayarlayayım. İşte bütün müşterileri ikna edeyim, randevularını düzene sokayım. Her hafta cumartesi günleri geleyim. Ücret istemiyorum senden dedi. Hani ben bugün indirim indirim yaptım ya. Ücret istemiyorum, ben gelip çalışayım dedi hafta cumartesi günleri. Yani yok dedim yani hocam ne münasebet, ben akşam düşüneyim konuşayım size haber vereyim dedim. Yani ben bedava istemiyorum arkadaşlar. Bedava ne münasebet yani, gelip bedava çalışacak öyle şey olmaz yani. O yüzden ben dediğim gibi kimsenin hakkını almam. Kimsenin kimseye hakkımı yedirmem, o ayrı. Kimsenin, kimsenin de hakkını almam arkadaşlar. İç huzuru çok önemli. İç huzuru. Ee, dediğim gibi bir farkımız da yok yani, yediğimiz içtiğimiz şeyler aynı yani arkadaşlar. İstediğini yedikten sonra, istediğini içtikten sonra yani ben şimdi niye o kadar günah bunalacaksın? Ya benim tek derdim işte Türkiye'deyken işte çocuklarım iyi bir okula gidemeyecek. Hani çocuklarım burada okusa ne olacak? Hani bunları düşündüm. Hani özel okula da gönderiyordum. Düşündüm burada özel okula gitse ne olur? Yani bir şey öğrenemiyorlar, bir şey yapamıyorlar. Hadi bitirdiler okulu. Yani bitirse ne olacak yani? Torpil bulacaksın bir yerlere sokmak için vesaire yapacaksın. Yani adalet yok. Başına bir şey gelse e, gideceksin e, avuk şeyin adliyenin oraya, hakim istediği kararı verecek. Çünkü adalet yok. Yani şu anda Türkiye'de kim adaletin olduğuna inanıyor?
Kim inanır? Kadın inanır yani <laughs> arkadaşlar. Şu anda kim inanıyor yani? O yüzden e, hani bunları düşünerekten buraya geldim. Ha şükürler olsun çocuklarım iyi bir okula gidiyor. on üzerinden on, e, on üzerinden on ayarındaki okullara gidiyorlar. Ve öğretmenleri çok ilgili. Ya diyorum ya, bugün öğrendim mesela öğretmeninin. Küçük kızım zaten çok fena zaten. O kendini çok sevdirir. E, bana diyor ki sana çok benziyor. Ve ben e, bu çocuk niye bu kadar çabucak ilerledi diye düşünüyordum. Yani meğerse kadın e, çocuğu e, şeylerde, teneffüslerde çocuğu ders çalıştırıyormuş kızımı. İngilizce çalıştırıyormuş bir an evvel öğrensin diye. Ben onu e, kendini kötü hissetmesini istemedim. Ben Deniz'i çok sevdim diyor. E, kendi çocuğum olsa bu kadar severim. Çocuğu da yokmuş bu arada. Bu kadar severim. E, Deniz benim gönlümü fethetti diyor. Yani dedim iyi hocam dedim, çok sevindim <laughs> sevdiğinize yani değil mi? Çocuk şu anda biz buraya geleli tam bir yıl olacak arkadaşlar. Şu an Deniz e, yani ana dili gibi İngilizce konuşuyor. Ya bu benim için mutluluk verici, benim için bir şey. Mutluluk verici. Yani kendim yapamadım, hala öğrenemedim arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl öğreneceğim, onu da bilmiyorum. Kursa gitmeyi sevmiyorum. Zaten kursa gidecek aslında çok fazla vaktim de yok yani iş peşinde olmaktan. Yani bilmiyorum, şu anda da başım ağrıyor. Kendinize iyi bakın. Gidip iftarımı açayım. Hoşça kalın.